Karadeniz Ereğli Belediye ve Belediye Spor Kulüp Başkanı Halil Posbıyık, on sekiz Mayıs'ta yapılacak Belediye Spor Kongresi öncesi Kulüp ikinci Başkanı Halil Bozkuş ve Akın Spor Onursal Başkanı Akın Katı ile birlikte açıklama yaparak Karadeniz Ereğli Belediyespor ile ilgili açıklamalarda bulundu. Başkan Posbıyık yaptığı açıklamada şunları söyledi. Mayıs ayının on sekizinde spor kulübümüzün kongresini yapacağız. Karadeniz Ereğli Belediyespor Kulübü bu bölgenin en büyük kulübü. Sadece erkek futbol takımı değil, yanında kadın futbol takımı da dahil olmak üzere on iki branş dokuz yüz seksen lisanslı sporcu yer alıyor. Büyük bir aile ve bu büyük ailenin de yönetilmesi, maddi bakımdan tatmin edilmesi de bir hayli zor. Bize dostlarımız yardımcı oluyor. Yönetim kurulu üyelerimiz hepsi de hem maddi hem manevi yönden müthiş destekler veriyorlar. Hepsine şükranlarımı sunuyorum. Bu sene Halil Bozkuş'un da aramıza katılması suretiyle büyük bir performans yakaladık. Ancak arzu ettiğimiz neticeye ulaşamadık. Bu sene ikincilikle bitirdik. Şimdi yeni bir hamleye geçiyoruz. Karadeniz Ereğli Belediyespor camiasını yakından tanıdı, benim de akrabam Akın Katı'yla da görüşmelerimizi yaptık ve aramıza katılması için onun da onayını aldık. Şu anda Karadeniz Ereğli Belediyespor Kulübü'nün başkanı olarak görevime devam ediyorum. İkinci başkan olarak Halil Bozkuş, as başkan olaraksa Akın Katı takımı götürecekler. Onlara tüm yetkimi verdim. Yönetim oluşması için, maddi unsurların ortaya çıkartılması için, aynı zamanda belediye olarak biz de onlara destek olmak için ortak paydada anlaştık. Futbolcu seçimi, yönetim kurulunun oluşturulması konularında kendilerine tam yetki verdim. Bu sene amacımız bu ligi en önde bitirmek. Ereğli halkının büyük bir aşkla futbol takımının üçüncü lige çıkmasını arzu ettiğini sahadaki hareketliliklerden görüyorum. Kalabalıklar bunu bize gösteriyor. Ereğli halkına bu mutluluğu yaşatmamız gerektiğine bütün kalbimizle inandığımız için bu bakımdan mahcubuz. Arkadaşlarımız Ereğli'de iş adamları zamanları olmamasına rağmen Ereğli halkının bu arzusunu yakinen bildikleri için zamanlarının belli bir bölümünü futbol takımına, Karadeniz Ereğli Belediyespor Kulübü'ne ayırmak suretiyle spor severlerin beklediği sonuca ulaşmak için birlikte and içtik. İnşallah değerli yönetim kurulu üyelerimizle, sporcularımızla, teknik adamlarımızla birlikte hep beraber inandığımız bu yolda azimle yürüyerek neticeye ulaşmak istiyoruz.